Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte ASUS'un ROG Strix Scar 18 2025 model oyuncu laptopunu inceleyeceğiz. Nihayetinde Blackwell mimari RTX 50 serisi GPU'lara sahip dizüstü bilgisayarlar piyasada boy göstermeye başladı. Bugünkü konuğumuz ise güçlü ve yenilikçi Intel Core Ultra 9 işlemcisi ve güncel grafik teknolojilerini barındıran RTX 5090 Laptop GPU'su ile ROG Strix Scar 18 modeli. Scar 18 masaüstü alternatifi, yani Desktop Replacement sınıfındaki bir laptop. Bu sınıftaki ürünler masaüstü bilgisayarlara mümkün olan en yakın performansı sunarken masaüstü bilgisayar kasalarının sunamadığı taşınabilirliği sunmayı amaçlıyorlar. Özellikle en iyi bileşenlere mobil bir şekilde ihtiyacı olan, bilgisayarda katma değer üretecek kişiler hedeflenmekte. ROG Strix Scar 18 iddialı bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Kasanın genelinde parmak izi bırakmayan ve dokununca kaliteli olduğunu hissettiren mat plastik tercih edilmiş. Ekranın arkasında parlak siyah şekilde oyulmuş ROG logosu ve Anime Vision aydınlatma sistemi bulunuyor. 800'den fazla nokta LED'den oluşan bu alan varsayılan olarak ROG ışık oyunlarını içerse de sıcaklık gibi bazı sistem bilgilerinin gösterilmesi de sağlanabiliyor. Ön kısma geçtiğimizde altta ROG Strix logosu ve üstte de Windows Hello destekli 1080p kamera yer alıyor. Ekrandaki çerçevelerin genel olarak ince tutulduğunu söylemek mümkün. Scar 18 üzerinde nümerik tuş takımının da bulunduğu bir membran klavye yer alıyor. Tuşlar tok ve rahat bir basış hissiyatı sunuyor. 2 mm tuş basım mesafesi ile beraber 20 milyon basım ömrü vaat ediliyor. Tuş başına RGB aydınlatmaya sahip olan klavye üzerinde normal tuşların haricinde atanabilir 5 adet işlev tuşu mevcut. Bununla beraber devasa bir dokunmatik yüzey bulunuyor. Laptop bağlantı seçenekleri açısından da zengin. Cihazda bir adet 3.5 mm kulaklık mikrofon jackı var, yani combo jack var. Bir adet HDMI 2.1 çıkışı mevcut. 3 adet USB 3.2 Gen 2 tip A portu var, yani 10 gigabit hızlı port. Yine bir adet 2.5 gigabit Ethernet portu ve 2 adet de Thunderbolt 5 portu mevcut. Bu Thunderbolt 5 portları aynı zamanda DisplayPort ve Power Delivery özelliklerini de destekliyor. Ayrıca G-Sync uyumlu olan bu portlar aracılığıyla maksimum 120 gigabit aktarım hızına ulaşmak mümkün. Laptop alt kısmı tornavida gereksinimi olmadan kolayca açılabilecek şekilde tasarlanmış. Öne bakan kısımdaki mandalı indirip alt plakayı öne ittirdiğiniz takdirde iç kısma erişebiliyorsunuz. Doğrudan SSD ve fanlara erişebildiğiniz için periyodik bakımların yapılması veya SSD yükseltmesi yapmak mümkün. Bütün parçalara erişmek için iç kısımdaki metal iskeleti herhangi bir tornavida ile sökmeniz gerekmekte. Scar 18 masaüstü alternatifi olarak sınıflandırıldığından yüksek performanslı donanım, büyük bir soğutma sistemi ve geniş ekran sunuyor.
Bunların götürüsü olarak ağırlığı ve boyutu standart oyuncu laptoplarına kıyasla fazla. Cihaz 40 santim genişliğinde ve 30 santim uzunluğunda. En yüksek noktasında 3.2 santim kalınlığa sahip olan laptop 3.3 kilogram ağırlığında. Scar 18 beraberinde bir taşıma çantasıyla da geliyor ama onunla da uzun süre taşımak zor olabiliyor. Testini bizzat Beylikdüzü'ne giderek yaptım. Scar 18 Asus'un ROG Nebula HDR adını verdiği mini LED bir ekran ile birlikte geliyor. 18 inç panel 16'ya 10 en boy oranıyla 2560'a 1600 çözünürlük sunuyor. 240 Hz yenileme hızı ve 3 milisaniye tepki süresine sahip. 10 bit renk desteği sayesinde 1 milyardan fazla renk üretebilen panel aynı zamanda sRGB ve DCI-P3 renk uzaylarının tamamını destekliyor. Stabil olarak 500 nit parlaklığa ulaşabilen ekran en yüksek konumda bölgesel olarak 1200 nit parlaklığa çıkabiliyor. Ayrıca VESA'nın Display HDR 1000 sertifikasını ve Dolby Vision desteğine de sahip. Mini LED arka aydınlatma ile 2000'den fazla karartılabilir noktaya sahip olan ekran 100 bine 1000 kontrast oranı sunuyor. Nebula HDR ekran aydınlık ortamlarda iyi bir kontrast sunmak için yansımayı %55 oranında azaltan bir kaplamaya sahip. Cihaza ekran renk ölçümü yapmak da istedik lakin tam test başladığı anda ölçüm cihazımızın USB bağlantısı kesildi ve işlem yarıda kaldı. Farklı USB portlarıyla da maalesef netice alamadık. Laptop oyunlarda senkronizasyon için G-Sync teknolojisi ve MUX switch'i otomatik olarak devreye sokan Advanced Optimus teknolojisini de destekliyor. Peki cihazın içerisinde nasıl bir soğutma sistemi var? Asus buna Intelligent Cooling adını veriyor ve 3 fanlı bir soğutma sistemi bulunuyor. Likit kristal polimer malzemelerden imal edilen fanların etkinliğini iyileştirmek için fan bıçakları 0.2 mm'ye kadar inceltilirken kullanılan bıçakların sayısı da 84'e yükseltilmiş. Bakır ısı dağıtıcılarında ise 0.1 mm'lik bakır yapraklar kullanılarak soğutma daha da efektif hale getirilmiş. Fanlara ek olarak buhar odası teknolojisine dayalı soğutma sistemi ve Thermal Grizzly'nin özel sıvı metali de soğutma sisteminin bir parçası. Cihaz bütün soğutma sistemi ve turbo modu da devreye alındığında CPU ve GPU'nun ürettiği 240 Watt'lık ısıyı etkin bir biçimde tahliye edebiliyor. Genel ısı dağılımına baktığımızda ASUS'un iyi bir iş çıkardığını görüyoruz. Stres testi aracılığıyla bilgisayarı ciddi anlamda zorlayıp ısınmasını bekledik. Ardından kasa üzerinde sıcaklık ölçüm cihazımızla ölçümlerimizi yaptık. Oyun oynarken elimizi koyacağımız yerlerde sıcaklık 40 derecenin altında ve rahatsızlık vermezken elinizin temas etmeyeceği orta ve üst kısımlarda ise 43 ila 47 derece arasında sıcaklığın gezindiğini görebiliyoruz. Fanların ses performansına baktığımızda yük altında ve turbo fan modunda maksimumda 53 desibel değerini görüyoruz. Genel olarak 50 desibel seviyelerinde dolaşıyor. Bu ses düzeyinin yüksek olduğunu belirtmemizde fayda var. Yüksek performanslı dizüstü bilgisayarlara yaygın bir durum. Scar 18 içerisinde RTX 5090 laptop GPU'su yer alıyor. 1647 MHz hızında çalışan GPU referans tasarıma kıyasla 50 MHz oranda hız aşırtılmış.
150 Watt TDP değerine sahip olan GPU Dynamic Boost ile 175 Watt seviyesine kadar çıkabiliyor. Blackwell mimarisinden güç alan GPU'muz Nvidia'nın DLSS 4 gibi güncel teknolojilerine de destek veriyor. 5090 laptop GPU'su 24 GB GDDR7 bellek ile geliyor. Peki rakamlar bu kadar güzel, oyunlarda nasıl bir performans veriyor? Adım adım testlerimize bakalım isterseniz. İlk testimiz Black Myth Wukong. Oyunu 2560'e 1600 sinematik ayarlarda test ediyoruz ve ortalama 44 FPS alıyoruz. Öte yandan Ray Tracing'i Very High'a aldığımızda FPS 26'ya düşüyor. Tabi burada hemen kare oluşturma imdadımıza yetişiyor ve kare oluşturmayı devreye aldığımızda 101 FPS'ye çıkabiliyoruz. Tabi ben hem en yüksek görsel kalite hem de en iyi FPS'yi istiyorum derseniz kare oluşturmaya ek olarak yine Ray Tracing'i yüksek ayarlarda açabilirsiniz. Bu durumda da ortalama 81 FPS elde edebiliyorsunuz. Cyberpunk 2077 bir sonraki testimiz 2560'a 1600 Ultra ayarlarda ortalama 93 FPS alıyoruz. Öte yandan Ray Tracing Overdrive'ı açtığımızda FPS'miz ortalama 24'e düşüyor. Neyse ki Cyberpunk 2077 Nvidia'nın en son DLSS MFG yani Multi-Frame Generation teknolojisini destekliyor ve bunu devreye aldığımızda FPS'miz 274'e çıkıyor. 274 FPS çok fazla, ben daha da fazla bir görsel kalite istiyorum derseniz kare oluşturma ve Ray Tracing Overdrive'ı açabilirsiniz. Bu durumda da 149 FPS ile yine akıcı bir biçimde oyunu oynamak mümkün. Bu esnada işlemcimiz maksimum 83, ekran kartımızda maksimum 72 derece oluyor. Call of Duty Black Ops bir sonraki testimiz 1600p'de ekstrem ayarlarda 109 FPS alıyoruz ortalama. Kare oluşturmayı açtığımızda FPS'miz 157'ye çıkıyor. Counter-Strike 2'de oynamak isteyebilirsiniz. Yüksek ayarlarda oynamak isterseniz minimum 133, ortalama 231, maksimumda da 491 FPS'ye ulaşabilirsiniz. Ama Counter-Strike oynayanlar bilirler, buradaki asıl önemli rakam %1 ve hatta binde 1 FPS, %1 122, binde 1'de 18 FPS. Öte yandan Counter-Strike 2 oynayanlar oyunu düşük ayarlarda oynuyorlar. Biz de düşük ayarlarda test ettik. Minimum 306, ortalama 382, maksimumda da 562 FPS, %1 134, binde 1'de 17 FPS. Forza Horizon 5 bir sonraki testimiz 1600p ekstrem ayarlarda ve MSAA 2x açık, ortalama 148 FPS alıyoruz. Öte yandan DLSS kalite ayarını devreye aldığımızda ortalamada 214 FPS'ye çıkmayı başarıyoruz. Red Dead Redemption 2 son testimiz ultra ayarlarda ve TAA yüksekte ortalama 87 FPS elde ediyoruz. DLSS kaliteyi devreye aldığımızda ise ortalama 97 FPS elde ediyoruz. DLSS kalite modu burada özellikle artık güncellendiğinden dolayı muazzam bir görüntü kalitesi sunuyor. Hatta native'den daha iyi bir görüntü kalitesi sunuyor dersek abartmış olmayız Nvidia'nın yeni Transformer modeli sayesinde. Sonuç olarak Scar 18 kendi ekran çözünürlüğünde iyi bir performans sağlayabiliyor. Öte yandan hem oyun oynayıp hem de AV1 formatında kayıt almak isterseniz sorun yaşayabilirsiniz. Özellikle RDR2'nin bazı sahnelerinde kaydedilen görüntülerde kare düşüşleri yaşadık. Şimdilik H264 ile sorunsuz kayıt alınabiliyor.
Scar 18 Intel Core Ultra 9 275HX işlemciyle geliyor. Bu işlemci 8 performans ve 16 verimlilik çekirdeğiyle toplamda 24 çekirdek sunuyor. Maksimum 5.4 GHz hıza ulaşabilen işlemci aynı zamanda 36 MB L3 ön belleğe de sahip. Termal frekansta 55 Watt TDP değerine sahip olan işlemci maksimum seviyede ise 160 Watt'a kadar çıkabiliyor. İşlemcinin içerisinde AV1 kodlama ve çözümleme destekleyen QuickSync video hızlandırma motoru, yine pil ömrünün önemli olduğu durumlarda kullanabileceğiniz dahili GPU ve günlük yapay zeka işlemlerini hızlandıran Intel AI Boost NPU yer alıyor. Bu güçlü işlemciye 5600 megatransfer hızında DDR5 bellekler eşlik ediyor. Peki bütün bu paket bize nasıl bir performans sunuyor? Ona da yakından bakalım. Geekbench 6 tek çekirdekte 2921 puan, çok çekirdekte 19.000 puan elde ediyoruz ve bu test esnasında işlemci sıcaklığımız 54 derece. Cinebench R23'te de tek çekirdekte 2097 puan, çok çekirdekte de 29.196 puana ulaşıyoruz. Yine Cinebench 2024 ile test ettiğimizde tek çekirdekte 133, çok çekirdekte de 1925 puan elde ediyoruz. Handbrake'te 4K'dan 1080p'ye dönüştürme yapıyoruz. AV1 SVT modunda 86 FPS, AV1 Nvidia Encoder modunda ise 163 FPS elde ediyoruz. İşlemciyi biraz da zorlayalım isterseniz. Prime 95 Small FFTs testini 20 dakika boyunca çalıştırıp işlemciyi stres altına sokuyoruz. İşlemci bu testi başarıyla geçiyor. Sistemde herhangi bir çökme olmuyor. Bu test esnasında da işlemcimiz minimum 61, ortalama 86, maksimumda da 109 dereceye ulaşıyor. İşlemcinin güç tüketimine baktığımızda anlık olarak 170 Watt'ı görsek de ısınmadan dolayı bu değer 100 Watt'a düşüyor. Yine oyunlarda ekran kartı da kullanıldığından işlemcinin 55-60 Watt seviyelerinde dolaştığını görebiliyoruz. İşlemci özellikle çok çekirdek performansında üstün. Bu Intel'in özellikle Core Ultra 200 serisinde AMD'den daha önde olduğu bir konu. Şimdi madem elimizde güçlü bir işlemci ve güçlü bir GPU var, neden yapay zeka performansına bakmıyoruz? Scar 18 işlemci tarafından 8 bit kayar nokta ağırlıklarında 18 TOPS, ekran kartı tarafında ise 912 TOPS yapay zeka performansı sunuyor. Yapay zeka performansını ölçmek için LM Studio'da Vulkan ile yerel olarak 4 bit ağırlıklara sahip dil modelleri çalıştırdık. Testlerimizin hepsinde bağlam penceresi 4096 ayarındaydı. İyi bir Türkçe desteğine sahip olduğu için Google'ın yeni Gemma 3 modelini de testlerimize dahil ettik. İlk testimiz olan DeepSeek R1'den distile edilmiş Llama'da 81 token saniye değerine ulaşırken yine DeepSeek R1'den distile edilmiş Qwen 2.5 testinde 46 token saniye değerine ulaşmayı başardık. 27 milyar parametreli Google Gemma 3 testinde ise 12 token saniye değerini elde ettik. RTX 5090 Mobil 24 GB belleği sayesinde 27 milyar parametreli modelin dahi ağırlıklarını kendi içerisinde tutarak kabul edilebilir bir kelime hızı üretmeyi başardı diyebiliriz. Geekbench'in içerisinde de bir yapay zeka testi var bildiğiniz üzere. Onunla da test ettik. ONNX Direct ML testinde tam hassasiyette 26.595, yarım hassasiyette 43.537 ve azaltılmış hassasiyette de 20.436 değerini elde ettik.
Evet, yapay zeka testlerimiz bu kadardı. Gelelim laptopun bağlantı özelliklerine. Scar 18 Intel Wi-Fi 7 BE200 kablosuz ağ kontrolcüsü ile Wi-Fi 7 2.4 GHz, 5 GHz ve 6 GHz frekansları destekliyor. Bununla beraber Bluetooth 5.4 de destekleniyor ki şu andaki en güncel teknolojilere destek vermekte laptop. Scar 18 Intel'in güncel işlemci paketiyle beraber PCI Express 5.0'a da destek veriyor. Laptop içerisinde 2 adet 2 TB Western Digital'in PC SN8000S model PCI Express 4.0 X4 hızında çalışan M.2 NVMe SSD'si yer alıyor. Bu SSD'ler yüksek hız sağlanması amacıyla RAID 0 şeklinde konumlandırılmış. Aynı veri iki SSD arasında bölüştürülüp yazılarak performans artırılıyor. Yaptığımız testlerde de ardışık okumada 13.000 MB saniye, ardışık yazmada da 9160 MB saniye değerler elde ettik ki bunların muazzam olduğunu belirtmemizde fayda var. Scar 18 RAM ve SSD'leri değiştirme imkanı da sunuyor. Cihazda 2 adet SODIMM slotu var ve Asus her ne kadar bu slotlara toplamda 64 GB'a kadar bellek takabilirsiniz dese de Intel işlemci 192 GB bellek desteği sunuyor. SSD tarafında ise 2 adet PCI Express 5.0 destekleyen M.2 NVMe SSD yuvası mevcut. İncelediğimiz ürün RAM ve SSD seçenekleri en yüksek model, bunu da belirtelim. Scar 18'in içerisinde 4 hoparlörlü bir ses sistemi bulunuyor. Bu ses sistemi aynı zamanda Dolby Atmos desteğine ve Hi-Res sertifikasına da sahip. Ses kalitesine baktığımızda ise iyi bir performans elde ediyoruz. En yüksek seste dahi herhangi bir bozulma yaşanmıyor. Baslar gayet güçlü. En yüksek noktada 95 desibel ses seviyesine ulaştık ki çok yüksek bir ses düzeyi olduğunu belirtmemizde fayda var. Ölçümleri doğrudan hoparlör dibinden değil, dizüstü bilgisayarın ortasından yaptığımızda belirtelim.
ROG Strix Scar 18'in kamerasına bakıyoruz şu anda. Düşük ışıkta ciddi anlamda bir grenlenme olduğunu net bir biçimde kamerada görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ise stüdyo ışığıyla bir aydınlatma söz konusu. Burada grenlenme az fakat yine de yağlı boya benzeri bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz.
1080p çözünürlüklü bu kameranın kalitesi daha iyi olabilirmiş. Özellikle oda ışığında ciddi bir grenlenme söz konusu. Stüdyo ışığında bu durum iyileşse de görüntüde yapaylık mevcut. Mikrofon kalitesinin ise iyi olduğunu, gayet temiz ses alabildiğini söyleyebiliriz. İletişim için iyi olsa da profesyonel işlerde harici bir mikrofon da laptopa takabilirsiniz. Scar 18 90 Watt kapasiteli bir batarya ile geliyor. Güç beslemesi için de 380 Watt değerinde bir adaptörü bulunuyor. Ağırlığı nedeniyle adaptör ile birlikte laptopu taşımanın zor olduğunu tekrar belirtelim. Öte yandan USB-C üzerinden 100 Watt'a kadar şarj imkanınız da mevcut. Ancak bu durumda tam performansı elde etmeniz mümkün değil. Zira pil üzerindeki performans prize bağlı kullanıma kıyasla yaklaşık %70 oranında düşüş gösteriyor. Pil performansını ölçmek için Prokyo'nun video oynatma testini gerçekleştirdik Wi-Fi ve güç tasarruf modu açık, ekran parlaklığı %50 ve ses seviyesi de %20 iken 2 saat aralıksız video oynatma imkanı elde ediyorsunuz. Günümüz dizüstü bilgisayarları için oldukça düşük bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan masaüstü alternatifi klasmanındaki bir cihaz için yüksek bir performansı beklemek çok da doğru değil açıkçası. ROG Scar 18'in özelliklerini kontrol etmek için Armoury Crate yazılımını kullanabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden CPU, GPU ve diğer sistem bileşenleri hakkında detaylı bilgi alabiliyor, performans ve fan modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yine cihazın sürücü ve BIOS güncellemelerini de Armoury Crate ile yapmak mümkün. Bunun yanı sıra CPU için güç limiti ayarlaması, GPU için hız ışırtma ve güç limitlerinin belirlenmesi ve manuel fan hızı ayarı da gelişmiş kullanıcılar için sunuluyor. Anime Vision LED aydınlatma ve laptop üzerindeki RGB ışıklandırmaları kontrol edebilme imkanı da mevcut. Armoury Crate sadece Scar 18 ile kalmayıp diğer Asus ROG ürünlerinin kontrol edilmesini de sağlıyor. AutoSync teknolojisi ile diğer desteklenen cihazlar arasında ışıklandırmanın senkronizasyonu sağlanabiliyor. Uygulama yerleşimi iyi olsa da çok fazla ayar imkanı sunulduğundan bazı kullanıcıların kafası karışabilir açıkçası. Türkçe desteği olan yazılım hızlı ve akıcı çalışıyor. Güncellemelerden sonra güzel bir uygulama olduğunu söyleyebiliriz. Sıra geldi artılar ve eksilere. Artılarla başlayalım. Intel Core Ultra 9 ve Nvidia RTX 5090 Laptop GPU ile yüksek bir performans sunuyor laptop. Yine ROG Nebula HDR ekran harika bir görüntü kalitesine sahip. Intelligent Cooling soğutma sistemi ısıyı rahatlıkla tahliye edebiliyor. Vidasız alt kapağı sökme ve SSD'lere ulaşma imkanı da artılardan bir tanesi. 64 GB RAM ile ağır projelerde dahi rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. 2 adet 2 TB SSD ve RAID 0 modunda yüksek depolama performansını da unutmamak lazım. Thunderbolt 5'in de dahil olduğu geniş bağlantı seçenekleri de artı listesinde yer alıyor. Yine Anime Matrix ve RGB aydınlatmayı da unutmayalım. Laptopun altında muazzam bir gösteriş var arkadaşlar. Peki eksiler neler? Masaüstü alternatifi olarak konumlandırıldığından standart bir laptoptan daha ağır ve taşıması zor. Yine sistem yük altındayken gürültülü çalışıyor ki bu da neredeyse bütün oyun laptoplarında artık kabul ettiğimiz bir durum. Gelelim sonuç kısmına. Masaüstü alternatifi 2025 model bir laptop ile bilgisayar kasasının sunmadığı mobiliteyi elde edebiliyorsunuz. Ancak bir ultrabook veya günümüz oyuncu laptopları kadar taşıma esnekliği sağlamıyor. Kullanılan parçalar bir laptopta kullanılanın en iyisi olduğundan soğutması da buna göre tasarlanmış ve doğal olarak sessiz çalışıyor. Gerçekten böyle bir güce ihtiyacınız varsa tercih edebileceğiniz başarılı bir ürün. Scar 18 serisinin Nvidia'nın daha düşük GPU'ya sahip modelleri de mevcut. Bizim elimizdeki model en yüksek konfigürasyondu. Daha küçük olan Scar 14 serisi de bakılabilecek modeller arasında. Eğer daha esnek bir alternatif arıyorsanız ince ve hafif olmasına karşın Daha iyi pil ömrü ve Scar 18 kadar olmasa da yüksek performans sunan Zephyrus modelleri de Asus'un ürün ailesinde var. Sonuç olarak ASUS ROG Strix Scar 18 üst düzey özellikleriyle son derece beğendiğimiz bir laptop oldu. Güncel Intel işlemcisi bilgisayarın kabiliyetlerini epey iyileştirmiş durumda. Yüksek kaliteli ekranı, Nvidia GPU'su ve gelişmiş soğutma sistemiyle beraber neredeyse her yönde iyi olan her türlü iş yükünün altına kalkabilecek bir paket oluşturmuş Asus. Evet, bugün sizlerle birlikte Asus'un ROG Strix Scar 18 2025 modelini inceledik. Ekstra detaylar için makaleye bakabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız için her zaman Techolay Sosyal'i bekliyoruz. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.